Kol çıktı.
Ne kolu?
Konsol kolu çıktı ya.
Konsol nerede?
Televizyon yok ki.
Burada bir kumanda var, bu mu?
Sabahtan beri yanında bir kumanda var. Söylemiyor musun Buket bize bunu ya? Eh be Buket.
Şuradan mı açılıyor? Nereden açılıyor ki?
Ne bileyim ben. Ya şuna bak. Her ay bir kere muhakkak bu arabadan kiralıyor muyuz?
Sen ödersen kiralarız diye kiralarız.
O zaman kiralamıyoruz.
Kiralamıyor.
Ya yeter be! Oturun. Birazcık yaşınızın adamı olun lütfen bak. Çocuk çocuk hareketler istemiyorum.
Ne var ya, heyecanlandık.
Neyine heyecanlandınız ya bu kadar? Neyine? Bildiğiniz araba işte yani. Ya bir şey bozacaksınız sonra hesabı bana kilitleyeceksiniz gene.
Biz niye ödüyoruz ki?
Onu diyorum işte. Siz ödemeyeceksiniz gene bana kilitleyeceksiniz. Vallahi bu sefer 5 kuruş para ödemem ha.
Ya niye ödeyesin zaten ya? Bunun kuzeni usta yönetmen Levent Öncer ayarladı bu arabayı bize. Bir şey bozulursa da o ödeyecek, Allah Allah ya.
Ha iyi. <laughs>